Bir sabah Gloria sonunda teorisini test etmeye karar verir. Saat tam sıfır sekiz sıfır beşte çocuk parkına adım atar ve rastgele kol hareketleri yapmaya başlar. Ardından hızla eve koşup haberleri açar. O sırada Kore'de canavarın belirdiğini ve onunla aynı hareketleri yaptığını görür. Böylece canavarı gerçekten kendisinin kontrol ettiğini anlar. Şoktan yatağa yığılıp uyuyakalır. Uyandığında hala tüm haber kanallarında canavardan bahsedilmektedir. İnsani yardım kuruluşlarının durumu kontrol altına almak için zorlandıkları söylenir. Gloria, Tim'i arayıp iş bulduğunu söylemeye karar verir. Tam o sırada Oscar eski koltuğunu getirir. Gloria telefonda Tim'e biraz beklemesini söyler. Koltuğu eve bırakıp yerleştirdikten sonra Gloria kendini rahat hissetse de Oscar ona işe gitme vaktinin geldiğini hatırlatır. Gloria onunla çıkar ve Tim'i bekletmeyi unutur. Bardayken Tim onu arar. Ancak Gloria içtiği için telefonu açmaz. Bar kapandıktan sonra Gloria sırrını paylaşmaya karar verir. Arkadaşlarını parka götürür ve onlara Soul Online kameralarını açtırır. Gloria parka adım atar atmaz canavar belirir ve onun tüm hareketlerini, hatta dans etmesini bile taklit eder. Arkadaşları şaşkınlık içinde izlerken Kore'de askeri uçaklar belirir ve canavara ateş açar, Gloria da aynı acıyı hisseder. O an havaya yumruk atar ve canavar da aynısını yaparak bir uçağı düşürür. Pilotların ölmüş olabileceğini anlayınca paniğe kapılır, sendeleyip bayılır. Evde uyandığında televizyonda canavarın yıkılmasıyla oluşan tüm tahribat gösterilmektedir. Oscar yiyeceklerle gelir ve Gloria'nın yaşadığı ölümler yüzünden sinir krizi geçirdiğini görür. Gloria kendini polise teslim etmek ister. Fakat Oscar onu durdurur ve gazeteyi gösterir. Canavarın yanında dev bir robot da görülmüştür. Oscar, bu robotun aslında kendisini temsil ettiğini, onun da parka çıkarak Gloria'ya yardım ettiğini söyler. İkili kahvaltı için bir lokantaya gider ve geçmişi konuşurlar. Çocukken parkın bulunduğu yerde inşaat alanı olduğunu, çitle çevrili olduğunu hatırlarlar. Gloria, okul çıkışı Oscar'la oradan geçerken Kore hakkındaki projesini yanında taşıdığını, rüzgar çıkınca belgelerin uçtuğunu hatırlar. Oscar, ona teslim olmaması gerektiğini söyleyince Gloria yeni bir fikir bulur. Kore restoranına gidip sahibinden mesajını Korece'ye çevirmesini isterler. Sonra sabaha kadar parkta beklerler. Hayatları hakkında konuşurlar. Oscar Gloria'nın tatilde olduğunu hiçbir zaman inanmadığını, kariyerini hep takip ettiğini ve işten atıldığını bildiğini itiraf eder. Ayrıca altı yıl önce evlenmeye çok yaklaştığını, ancak sevgilisinin onu terk ettiğini söyler. Saat sekiz sıfır beş olduğunda Gloria parka çıkar ve el hareketleri yaparak herkesi bölgeden uzaklaştırır. Oscar kameralardan kontrol edip etraf boşaldığında ona haber verir. Gloria yere mesaj yazar, yıkım için özür dilerim, bir daha olmayacak. Tüm dünya canavarın akıllı olduğunu görüp şok olur. Bazıları artık onun iyi niyetli bir yaratık olduğuna inanır. İşten sonra Gloria Voel'i ziyaret eder ve birlikte vakit geçirirler. Ertesi sabah Gloria haberlerde robotun tekrar ortaya çıktığını görünce dehşete kapılır. Voel'i parka sürükler ve orada Oscar'ın hareket ederek canavarı kontrol ettiğini, Gar'ın da haritayla ona rehberlik ettiğini görür. Gloria Oscar'a çıkmasını söyler. Fakat Oscar bunun önemli olmadığını, en azından robotunun kimseyi öldürmediğini iddia eder. Gloria öfkelenir, parka çıkar ve kendi canavarı da belirir. Komşu evlerden insanlar tezahürat yapar.
Oscar hala çıkmayı reddedince Gloria onu tokatlar, canavar da aynı hareketi tekrarlar. Bu tokat Oscar'ı parktan ayrılmaya zorlar. O gece haberlerde Gloria'nın canavarı Seul'ün koruyucusu ilan edilir. Tokat sahnesi yüzünden pek çok mizahi içerik paylaşılır. Canavarların hayran kitlesi büyür, insanlar onları görmek için Seul'e akın eder. Ancak Oscar giderek daha çok içmeye başlar, sürekli o görüntüyü izler. Bar kapandıktan sonra herkese kaba davranır, Gar'a sürekli tuvalette vakit geçirdiğini, madde kullanıyor olabileceğini ima ederek hakaret eder. Gar sinirle bağırır, yıllardır temiz olduğunu ve sadece mide sorunları yaşadığını söyler. Oscar hakaret etmeye devam edince Gar orayı terk eder. Oscar bu kez Gloria'ya içki içmesi için baskı yapar, günlerdir alkol almadığını fark etmiştir. Gloria artık sarhoş olup felaket çıkarmak istemediğini söyler. Bunun üzerine Oscar, eğer içmezse parka çıkacağını söyler. Gloria şişeyi alıp yere boşaltır. Öfkelenen Oscar, Voel'le birlikte minibüsüne biner. Gloria onun çok sarhoş olduğunu ve aptalca bir şey yapabileceğini düşünerek durdurmaya çalışır. Fakat Oscar ona hakaret eder ve arabayı etrafından dolaşıp gider. Saat sıfır sekiz sıfır beşte Gloria, Oscar'ın çoktan parka çıktığını görür. Koşarak parka girer ve her ikisinin canavarı aynı anda belirir. Gloria Oscar'a tokatlar atmaya başlar, Oscar onu kışkırtır. Tokatlar yumruklara dönüşür, Oscar onun ellerini tutarak canını yakar. Gloria buna karşılık kasıklarına tekme atar. Seul'deki canavarlar her hareketi tekrar ederken kalabalık tezahürat yapar. Gloria onu itmeyi dener ama Oscar onu yere düşürür. Vol tabletinden canavarların yere düştüğünü görür ve yalvararak durmalarını ister. Gloria bar işinden ayrıldığını duyurur. Ancak Oscar ona gelmezse Seul'ü yok edeceğini söyler. Gloria eve döner, çocukluğunu hatırlar. Canavarın ilk kez belirdiği gün rüzgar projesini uçurmuştu ve Oscar çitin üzerinden atlayıp onu aramıştı. Bir süre sonra Vol özür dilemeye gelir. Kendisinin ve Gar'ın da pişman olduğunu, telafi etmek için ona mobilya ve eşyalar gönderdiğini söyler. Gloria Oscar'ın evine koşup açıklama ister ve evin aslında bir istifçi evi olduğunu, eski sevgilisinin fotoğraflarının hala duvarlarda olduğunu ama üzerlerinin çizildiğini görür. Ayrıca her yerdeki boş şişeler, Oscar'ın da onun gibi ciddi bir içki sorunu olduğunu kanıtlar. Seul'de gece yarısı bir kız kaybolan oyuncağını bulmak için, parkta koşarken sonunda oyuncağına ulaştığında arkasındaki gökyüzünde kıvılcımlar belirir. Döndüğünde dev bir canavarı görüp çığlık atar. yirmi beş yıl sonra New York'ta Gloria, sabaha kadar dışarıda vakit geçirdikten sonra eve döner. Erkek arkadaşı Tim öfkeyle onu azarlar. İşini kaybettiğinden beri sadece kanepede yatıp partilere gittiğini söyler ve artık bu sarhoş haline katlanamayacağını belirterek ayrılır. Gloria'nın eşyaları çoktan toplanmıştır ve Tim, işten dönmeden evden gitmesini ister. Şok içinde kalan Gloria, kısa süre sonra çocukluk kasabasına dönüp boş eve yerleşir ve mobilya olmadığından yerde uyur. Ertesi gün şişme yatak almak için dükkana gittiğinde çocukluk arkadaşı Oscar'la karşılaşır. Oscar onu bara davet eder. Gloria tatildeymiş gibi davranarak kabul eder. Bardayken başını kaşımaya devam eder ve bunun sinirsel bir tik olduğunu açıklar. Oscar'ın arkadaşları Vol ve G ile tanışır, içmemeye çalışsa da önüne konan birayı içer. Gece sohbet ve içkiyle geçer. Vol onu öpmeye çalışınca Gloria geri çekilir. Oscar ise sinirlenerek tartışma çıkarır.
Gloria eve dönerken parkta şişme yatağıyla uyuyakalır ve rüyasında yıllar önceki fırtınalı gökyüzünü görür. Kız kardeşinin aramasıyla uyanır ve Seul'deki bir canavar saldırısını öğrenir. İnternetten görüntüleri izleyip Tim'i arar ama Tim bunun saatler önce olduğunu hatırlatır ve Gloria'nın yine sarhoş olduğunu düşünür. Gloria sinirle telefonu kapatır. Akşam tekrar bara gidip dev ekrandan saldırı haberlerini izler. Haberlerde ölümlerden ve zehirli havadan söz edilmektedir. Çıkışta parka gidip bankta uyur. Sabah Tim'i aradığında yine sarhoş olduğu fark edilince konuşma reddedilir. Öfkeyle telefonunu yere fırlatır. Evde yatağını şişirmeye çalışırken uyur ve Oscar kapıyı çalıp eski bir televizyon getirir. Kurarken Seul'de canavarın yeniden göründüğünü ama bu sefer sadece el hareketleri yaptığını anlatır. Bazı binaları yıkmış, birkaç kişi yaralanmış olsa da tam saldırı değildir. Saat yine sekiz sıfır beştedir. Bu, yirmi beş yıl önceki olayın ve dünkü saldırının saatiyle aynıdır. O dönemde sahte sanılan olay artık gerçektir. Oscar ona barda iş teklif eder. Gloria kabul eder ama televizyon ekranında canavarın kafasını kaşımasını görünce şüphelenir. O gece işinde iyi performans gösterse de gözünü ekrandan ayıramaz. Canavar elini yere bir şey fırlatıyormuş gibi hareket ettirir. Evde görüntüleri yeniden izlediğinde canavarın omzunda bir şey sürüklediğini fark eder. Parka gidip kendi hareketleriyle canavarın leslerinin aynı olduğunu kavrar. Günlerce canavar gözükmezken insanlar onun aslında uzaktan kontrol edilen bir makine olduğuna dair teoriler üretir. Gloria ise araştırmasını derinleştirir, Seul ve kasabasını karşılaştıran paralel haritalar çizer ve gerçeğin izini sürmeye başlar. Oscar sonunda her şey için özür diler ve Gloria aşırı sarhoş olmanın nasıl bir şey olduğunu bildiği için onu affetmeyi kabul eder. Ama sadece bir daha bardan çıkmayacağına dair söz verdikten sonra. Gloria eve döndüğünde Voel'in oturma odasını süslediğini görür. Ardından Tim'den bir telefon alır. Tim, iş için onun kasabasına geldiğini söyleyerek Gloria'yı şaşkına çevirir. Gloria onu görmeye gider ve bunun çok garip olduğunu söyler. Tim'i kıskançlıkla suçlar. Tim sinirlenir. Onun garsonluk işini küçümser ve yazarlık kariyerinden ne kadar geriye düştüğünü ima eder. Gloria kırılır ve gitmek ister. Ama Tim hızlıca özür dileyip onu bırakmayı teklif eder. Barda Tim, Oscar ile tanışır. Oscar ilk andan itibaren alaycı ve kaba tavırlar sergiler. Bir sürü aşağılayıcı yorum yaptıktan sonra, bardaki en sorumsuzca şeyin ne olabileceğini sorar. Ardından devasa bir havai fişek çıkarıp mobilyaları kenara iter. Birkaç müşteri korkup çıkar. Havai fişeği ateşlediğinde ekran dahil birçok eşya kırılır. Arka tarafta yangın çıkar. Gloria ve Tim çıkmaya çalışınca Oscar onların önünü keser ve ne olursa olsun Gloria'nın kendisini terk etmeyeceğini iddia eder. Çaresiz kalan Tim iş bahanesinin yalan olduğunu, aslında Gloria'yı görmek için geldiğini itiraf eder. Ama Gloria yine de Oscar'dan ayrılamayacağını söyler. Çünkü onu bırakırsa Oscar'ın Seul'ü yok edeceğini bilmektedir. Tim tek başına ayrılır. Oscar ise arkasından onu aşağılar. Gloria eve döndüğünde Oscar'ı karanlıkta içki içerken bulur. Oscar, onun Tim'i aramaması için geldiğini söyler, çünkü tekrar barışmalarını istememektedir. Hatta Gloria'ya uyumasını, kendisinin nöbet tutacağını söyler.
Gloria başını kaşırken ilk canavar gününde olanları hatırlamaya başlar. Oscar'ı gizlice şantiyeye kadar takip etmiştir ama Oscar onu fark etmemiştir. Oscar projesini bulduğunda üzerine basarak parçalamış, o anda gökyüzünden şimşek çakıp Gloria'nın başına isabet etmiştir. Bu darbe canavarın Seul'de ilk kez belirmesine yol açmıştır. Yaralanan Gloria bayılmış, Oscar da yıldırım çarpmasıyla yere serilmiştir. Çocukların yanında bir canavar ve robot oyuncağı vardır. Bugüne döndüğümüzde Gloria, Oscar'a bunun kıskançlıkla ilgisi olmadığını, aslında kendisinden nefret ettiğini söyler. Gloria şehre gitmiş, kariyer yapmış, Oscar ise küçük kasabada kötü bir işe sıkışıp kalmıştır. Bu durum ona kendini küçük hissettirmektedir. Gloria Tim'i arayıp onunla gideceğini söyler. O sırada televizyonda Seul'de sirenler çalar, saat sekiz sıfır beş yaklaşmaktadır. Oscar parka gitmek ister, fakat Gloria onu durdurmak için sandalyeyle vurur. Öfkelenen Oscar koltuğu tekmeleyip tahta bir parça alır. Ardından Gloria'nın üzerine yürür, Gloria ise kitaplığı devirmeyi başarır. Oscar sürünerek kaçmaya çalışır ama Gloria televizyonu üzerine iterek köşeye sıkıştırır. Oscar kolayca kurtulur, kapıya yönelir, Gloria peşine düşer. Oscar pencereden atlayıp havuza düşerek kaçar, sonra da çiti aşıp uzaklaşır. Gloria parka koşar, dövüşmeye hazırdır. Oscar da geldiğinde kısa bir süre üstünlük sağlar, Gloria'ya saldırıp yere serer. Oscar, isterse New York'a dönebileceğini ama kendisinin Seul'ü yok etmeye devam edeceğini söyler. Ardından yere basmaya başlar ve Kore'de binlerce insan ölür. Gloria çaresizlik içinde çöküp kalır. Eve döndüğünde haritasının ters asılı olduğunu fark eder ve bu ona yeni bir fikir verir. Çantasını toplayıp uçağa biner ve Seul'e gider. Oraya vardığında Tim'i arar, artık hayatını kontrol altına aldığını söyler. Bu sırada Oscar Gloria'nın evine gelir, onun gitmiş olduğunu görür. Yeniden parka çıkar ve robotu ortaya çıkarır. İnsanlar panik halinde kaçarken Gloria karşısına çıkar. Oscar bir çocuğu öldürmek üzereyken aniden yer sallanır. Çünkü Gloria'nın canavarı Kore'de belirmiştir. Oscar dehşetle kaçmaya çalışır ama Gloria'nın canavarı onu yakalar. Robot havaya yükselir, canavar ise kükreyerek Oscar'ı kıstırır. Oscar yalvarır, ağlar, aynı zamanda Gloria'ya hakaret eder. Gloria sonunda onu fırlatıp atar. Böylece hesaplaşmasını tamamlar ve canavar yok olur. Robot da kaybolunca Seul halkı kutlamalara başlar. Vol televizyondan gelişmeleri izler, Gloria'nın sokaklarda olduğunu görünce gülümser. Gloria bir bara gider, gözyaşları içinde garsona muhteşem bir hikaye anlatmak istediğini söyler. Ancak garson ona içki teklif edince öfkelenir.